Merhaba, İkinci Devre YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı beğeniyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Galatasaray Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turunda Slovenya ekibi Olimpija ile kendi sahasında karşılaştı. Slovenya'da oynanan maçı Galatasaray üç sıfır kazanmıştı. İstanbul Ali Sami Yen Kompleksi'nde oynanan maçı elli binden fazla seyirci tribünlerden seyretti. Maçın yirmi dördüncü dakikasında Mauro Icardi güzel bir gol kaydetti ve Galatasaray'ı bir sıfır öne geçirdi. Maçta başka gol sesi çıkmayınca maç bir sıfır Galatasaray'ın galibiyetiyle sonuçlandı. Maçın altmış dördüncü dakikasında Lucas Torreira rakibinin ayağına dikkatsiz bir şekilde basınca kırmızı kart görerek oyundan atıldı. yetmiş sekizinci dakikada ise Emin Bayram sakatlanarak oyundan çıkmak zorunda kaldı ve yerini Sergio Oliveira'ya bıraktı. Norveç ekibi Molde üçüncü turda Şampiyonlar Ligi elemelerinde adından en çok bahsettiren Faroe Adaları'nın bu tura kadar gelerek sürpriz yapan takımı Klaksvik'i elemişti. Galatasaray Molde'yi elerse gruplara direkt kalmış olacak.